Selam tamam dostlar bugün sizlerle bu yolda Bu yolda sizler sonları Başlayalım dostlar Kanalıma abone olmayı unutmayın 7000 kupa oldum Ve mega kutudan Ben kutu attım i̇şte Siz bir oyun oynayalım. Yani dostlar arada bir parmağım e, Oyun oynayacağım diye kameraya girebilir

Vay bir vurdum da var. Kaldı neymiş? Ya eh, şu kal. Başla. Ya böyle kal. Bu kal neymiş? İnşallah kallığın göster. Bu adam kaldan oynayan Ona göre değil göster. Hadi. Şarkısız değil mi? Kal. Hemen bunu hava koyayım. Buraya koysam burada bu isham, bu da düşür. Aa burada düşmedi. Hı. Bu hmm. Dostlar klubumuzu da ne? E, klub. Dostlar bir klub var burada Ahmet Sınav yeteyim. Yüz kişilerini var etti ama. Atsalı. Hmm. Dostlar bir kişilerini Hatını hatırlıyor. Sıfır Maşallah. İsteyen ki öyle isteyen. Sıfır kupanı Sen oy oyun niye oynamışsın? Bir karakteri var. Bir karakteri var sıfır kupanı. Allah sana. Of. Of. Dostlar. Sıfır kupanı tane daha onu var. Kim var? Kim var? Kim var? Kim var? Aa sakin. Oh sakin. Oynadığım... oynadım size. Frank'ı bir yer oynadım. Defini bıraktım. İyi mutlu bir yer oynadım da. oldu. Başta da sen bir defini oynamak adıdım. Yemeye Aha yandı. Yemeye. da oynamadım. Ona koyacağım. O dizi bak.

ölümden kaçmak istiyorum Öleceğim bile bile ölümden kaçmam. İnsanı böyle sevinç. Aha çok şey oldu. Ne oldu kamera? Daha ne değildi kamera düştü. Aa bilmiyorum. baktığımız bir, <laughs> bir de yani <yapalım. gülüyor> bile evet, onu bilebiliriz onu 3 bile bile. büyük kutu 23 24 ücretsiz ve 24 ücretsiz bir de diğer şey var 24 ücretsiz ve Ha, 24 ücretsiz ve dükkanı ve büyük 1500 yıldız puanla hmm, ne kutu var idi. O, o o, o, o mega kutu açtım. Birinci büyük kutular açtım bir şey çıkmadı. Ücretsiz kutular açtım bir şey çıkmadı. E, da. E, aksesuarı çıktı. Ali Pansisi. Aksesuar Ali Pansisi. <laughs> Bu Tıktı Bəli. Çıxadı Sen de. de. Bəli. Bəli, o çıxdı və sonra böyük qutu açdım. Böyük qutdan hər birində e, Bir şey çıxmadı və sonrakı meyvə qutuları kəsdim. 7000 qutuda verilən mökutumu açdım, şey çıxmadı. 5 yazdır. Və son mökutuma asanda, bildik ki, bağladım. Baqı da siz açıqlayım, göstərə bilərəm maçı yazım necə oldu. Bəli. Bakın ne Gördüğünüz Gördüyünüz gibi profilimizde girende. Bu da profil şekilimizde en başta olan. Ve yazı şekil adı rengimizde ağır değildi. Yani noob. Bu noob. Noob görünümüdür. Noob görünümüdür bu. Bəli sonra buradan ıı, ayarlara gedirik. Bakalım. Ayarlara gedirik və ayarlardan konumu ege edirik. Ege edirik. Ege ve dil açısıyla dil Türkçe dilinin altında olan dil bir Arap e, şeydi o dil gibi ve istediğiniz bir karakter mesela ciddi sahtra sahtan altında istediğiniz bir karakter var ona, ona ne kadar ne dedim ne kadar dedim ona 30 30 dan 30 ya da 30 dan çok basın bastınız basmadan evvel Bunu şey edeyim. Yani, bu da içecek bir Bravely yazın. Bravely. Böyle harflerden Bravely. Mende oldu şimdi. Bravely yazın. 15 ya da 15'den sonra onu, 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 Bəli, elədinizmi? Ondan sonra də yenə eləyin. Onu əfsanəni başlamaqdan əvvəl buna baxmadan davam edəcəyik. Məsələn, mən istəyirəm mənə əfsanəvi seçməyin, çox əfsanəvi seçisəz olmaya bilər, çünki çox abunəlik. Bəs başa düşdünüz? Mr. Batman Profilinize yine girin. E, profil da basın ve istediğiniz yine basın. Mesela ben bir seçmiştim. Bir, bir yine basın. O, basın basın basın. Oksuzdan Otuz, çok. E, yani yüzde bir <laughs> de biliyorsunuz. Yüzde çıkıyor. Yüzde sersen karşıda 60 faiz. Böyle Sonra biraz da çok kısa bir olması için. Böyle sonra bas, basırsınız. Yo basmadım evvel Dileliyenden sonra bir oyunu oynayın Shelly'le yani en başta verilen en pis kartı Şilin Shelly'le oynayın ve az kupa alın yani eksik kupa çalışın Süper ise bunlar gör Adrencimizi gör biz de buradayız bunu buradayız konum egit niye çünkü o da o an konumunda cesim az karakter ona göre diyorsun mesela bir oyun oynayalım Shelly'le ve 30'un Ulduzun diyende kupa olmuyor. Hemen kupalar kupalar. İşte böyle eliyiz dostlar. Sonra kutularınızı açmaya başlayacağız ve kartı açacağız. İstediğiniz kartı olmuştu İstediğiniz kartı açacağız. Ben öldü an neden öldüm? <laughs> ölme ölme karşıya. de kartı olmuştu. Ay yani 500 kupa yetin. 4 kalk, 4 kalk diye 500 kupa da. yeni oynuyorum. Bu sefer şeyin hakkını verdik. Oyun başlayan tüm oldu. Tamam oldu. Aha, aha yavrum. Oy, 2000 can yedirdin. Sen kim ne diyorsun? Hadi hadi. Öldürebilirdim ben ya. Başka bir de öyle oldu. Bu kadar ki Bundan evvel attığım akıncı bu videosundan çok farkım var. Yaptı Siz aha, oyna anda Heh, de bu anda hani oyuna başlamadan bu kadar bu. Bir hiledi bu. Dostluk masajı gün. Bildiğiniz kimim? Um, Dynamite'ın aksesuarı hem bir ilgili. Dynamite'ın aksesuarı o da. Havaya böyle stres sarkı. Okuyun Stres sarkı. Dynamite öfkeli bir şekilde döner ve etrafına bir şey dinamit fırlatır. Her dinamik düşmanlara yürüyü sasal verir. Maç başında kullanım hakkı 3. 3 sefer kullanabildik. Yani her tarafa ve stres sakçımı e, ee, bombalar yayır. Yani Yay. Biz bunu belgede yapıyoruz. Belgede olmasını istiyoruz. Mesela bunu seçtim. Bunu seçin. Yıldız gücü de var. Belki yoktu yani yıldız <laughs> Bari kimi basın. Seçen kimi hazırlasın. Böyle. O olacak mı? seni ilgizliyorum. olmuş zaten bakalım. Oldu. Belli. Oldu. Gördüğünüz gibi oldu. Onu da gösterecektim yani. Yaz oğlum.

Başka neydi? Bəli, 8 bit. 8 bit. 8 bit, bəli, 8 bit olan aksesuarı ham bilir. Dostlar. Eee 8 bitin ultisinin yanlış 8 bit atdı, uzaqda da adam onu öldürəcək, ultisi də Biz onu tikdə eləyəcəyik. Tikdə yox. Biz bunu şey de yazıyız. Pembe. pembe yazıyız. Basır. Oh. Ayda gez bas. Gez bastım. Gez bastım olmadı. Oh. olmadı olmadı. Yine gezdim. Bastı. Böyle basan kimi elədim inşallah da yolar Olmasın yolu olsun Olan kadar eləcim Olmadı dostlar Ben bunu eləyəndə gəlim siz dedim Dostlar oldu gördüğünüz kimi aksesuarından aksesuar. dinlatsa... bir dün açın var kapsalar Karatimizin de açar Olsun açın Bundan açın ölçünü Ay ölme öldürme sadece zor gördüm Allah, geç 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 Açın. Gidin. Açın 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 açın. Açın yok. Yok yok yok. Bunu da tutamayın. Dostlarım ben yok. Kolosunuzu... Döndü. Dostum ne? kendi tartınız. can vermeye de... Yani dedim ben? Aha